Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Merhaba. Evet, bugün DC2 pack'e devam ediyoruz. Ben şöyle bir şey yaptıydım ama ben kaydetmeyeceğim. Çünkü kötü. Kötü oldu öyle. Şimdi bunu ayağını ters çevireceğim. Çevirip koyacağım illa. Yapacağım. Böyle bir şey yapacağım illa. Discord'dan paylaşacağım bu Madness Combat pack'ini. Ona daha çok şey ekleyeceğim. Yapabilirsem ajanı da eklemeye çalışacağım ama belki DC2 Premium alabilecek kadar para biriktirebilirsem, yani 30 lira. 30 lira falan biriktirebilirsem iyi olacak. Ama büyük ihtimalle de biriktiremeyeceğim. Kendimden eminim bu arada. Sil ya, dur. Edit. Şöyle. Lan dur bir dakika. Ama ben bunu niye editleyemiyorum? Dur, yenisini yapacağım mecbur. Laser. Gel abi. Sonra şöyle. Yap. Şöyle. Allah. Bir dakika. Ters çevirmem lazım benim bunu. Tövbe ya. Lan bu pek çarpıldı mı? Tövbe yarabbi de yani bu pek çarpılmış arkadaşlar. Evet, çarpılmış DC2 pek indirdik. Çok riskli oldu. Harbiden de çarpılmış DC2 pek yapıyorum şu an basbayağı. Evet, çarpılmamak için kötü anlar. Çarpılmamaya çalışıyorum. Her an çarpılabilirim. Çünkü bu DC pek lanetli arkadaşlar. Çok lanetli hem de. Aha, yaptım yaptım, dur. Şöyle ya. Şöyle mi? Yok, dur. Şöyle. Sonra şurayı. Sonra şöyle. Tamam, yaptık ya. Çözdüm olayı herhalde.
Umarım. Umarım. Lan ben bacağını niye editliyorum oğlum? Bana bir dakika, şunu bırak. Edit. Bunun niye bacağı çıkıyor oğlum? Şöyle edit. Şarabol. Yeteri büyüklüğü alalım. Tamamdır. Oldu. Sonunda. Şükürler olsun ya. Bitti şu sonunda şu lanet pek. Kafası böyle oynayabiliyor. Size bunu söz vereceğim de ben bunun çenesini yapmayı unuttum ya. Hücum! Düşmanlar savulun. Sen deli misin? Bey gibi düşünür. Keşke çenesini ayrı parça yapsaydım ya. Tamam, çenesi şu an iyi gidiyor. Çenesini yapacağım ben. Dur çenesi. Ne ters çevirmem lazım biraz. Biraz. Şöyle. Dur ya. Ha, bunun kolu şuraya bağlı. Bir dakika. Tövbe yarabbim. Bozuldu lan bu. Şöyle. Lan bu çarpılmış. Harbi çarpılacağız biz ya. Arkadaşlar ben biraz daha yayını devam ettirirsem büyük ihtimalle çarpılacağım. Basbayağı çarpılmış pek yaptık. Milli gururuz arkadaşlar. Çocukların milli gururu işte. Çarpılmış pek yaptık. Daha ne isteyebilirsiniz?
Hep Sonic pack'lerinden gördüğüm taktiklerle bunu yapmaya çalışacağım. Aslında bu fark etmez. Kanatlı bir çene parçası. Tamamdır. Şimdi şuraya ekle. Omnia. Yaptım. Ya da biz çeneyi meneyi yazık edelim aga. Bir şey olmaz. Etmiyorum lan yazık, bir dakika. Kafayla benim bunları birleştirmem lazım. Edit. Şöyle. Kafayla benim bunları birleştirmem lazım ki yapabilelim. Güzel bir bebek, güzel bir banyo. Güzel bir bebek, güzel bir şey. As. Allah'ın sonunda kurtuldum herhalde. <laughs> Lan dur, yanlış montajladım. Şöyle.
Şöyle yapsak. Ama benim bunu bir şekilde ayarlamam lazım. Şöyle yapsam. Lan dur, bu sefer çok kötü. Adam şimdi diyecek, bunu kolunu çektiğimizde bu ne lan diyecek. Tamam, save as. Mouse'u değiştirelim ya. Faker Exe. Growly Official. Tamam, Faker Exe'yi yaptık. Test edelim. Hemen. Evet arkadaşlar, hepiniz peksiz kalmayacaksınız. Hepiniz pekli kalacaksınız. Tamamdır. Şimdi girelim Custom Items ve evet. Çalışıyor mu? Evet, kafasına böyle bu ne lan? İşte patı çatı patı alıbıcı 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 uzatabiliyoruz. Ben kafasını olduğu yere koyayım yine. Yoksa kötü duracak. Şöyle. Dur lan, yanlış yaptım. Kafası tam anlamıyla şu şekilde olacak değil mi? Değil mi? Değil mi? Hı. Lan bunun kolu yamuk. Hemen düzenlememiz lazım. Create items. Hayır, fakir eksi fakir. Kolu yamuk bunun. Hemen.
Continue editing, save as. Fake raise, copy, save. Tamam. İşte şimdi daha iyi. Yine kolu çarpıksa ben karışmam. Custom item. Reise kopya, tamamdır. Hazır yaptık. Evet. Mükemmel oldu bence. Ama şu kötü ya, dur. Şu kötü işte. Bu peki size vereceğim söz. Vapabolito. Lan bunun ayakları niye oynamıyor töp? Her yaptığım bir şeyde sorun çıkmak zorunda mı ya? Neyse, YouTube'ye bakalım bari. Sakınık. Kenya.
Alo, polis mi? Yok, jandarma gerizekalı. Söyle polis. Komiserim, burada 100'den fazla kişi ölü var. Sakin ol, neredesin bana söyle. Mezarlıktayım. Aa, çok komik gerizekalı. Telefonu kapat. Polis mi? Yok, jandarma gerizekalı. Söyle polis. Komiserim, burada 100'den fazla kişi.
Komiserim. Onlar vs Megacılar. Uuu.
Siktir lan.
Lan. Bu ne lan? Telifin babasını yiyeceğim ben birazdan.